Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni PUBG videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ev alanı oynayacağız. Evet, şimdi başlıyoruz. İyi seyirler. Arkadaşlar bu videoya 2000 like gelirse bunun devamını getireceğim. İstediğiniz haritayı yoruma yazın. Onu oynayacağım arkadaşlar. Weekend'i oymuş, buymuş, klasikmiş, ambarmış, hepsini oynayacağım. Evet, şimdi başladık. Buz diyarım var. Karda alalım şöyle. Karda 4x var. MD4. İşte yani arkadaşlar anlayacağınız istediğiniz harita yazın. Ben istediğiniz haritayı çekerim. Evet, orada bir adam var şu an. Bir numara öldü. Hemen gitti. Hemen öyle rushlamayın bizi. Evet arkadaşlar birisini. Evet arkadaşlar şu an canım kıpırmızı. Oh. Arkadaşlar şu an ölümden döndüm. Yani öldüm, bir yandan ölmedim. Ölümden döndüm. O neydi canı? Canımızı gördünüz mü arkadaşlar? Karla birisini aldım. Evet, rushlayalım. Sizin de canınız sıkılmasın. Oo, adam sağlam sıkıyor. Ama senin sıkmaların bize. İşte bu. Şimdi şunu bir alalım. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi proje oynuyoruz. Takımca burayı bastık. Ve şu anda ölüyorum. Hayır. Hayır, ölmedim ölmedim ölmedim. İyi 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 iyi. Ha şimdi geriye kaçacağım arkadaşlar azıcık. Şarjörü almam lazım. Kurşunum 15 kaldı. Arkadaşlar yalnız bu rushlamaya kaç puan? Adamlara öyle gittik ki. Yeleğimin seviyesi yok. Azıcık var. Azıcık şundan kurşun alalım da. Adamlar iyi oynuyor ama bizim kadar iyi oynayamıyorlar arkadaşlar. Biz bir daldık mı yani sonuna kadar gidiyoruz. Bize kimse başlayamaz. Başlayamaz diyorum. Bize kimse hükmedemez. Yani biz bu oyunu kralca oynuyoruz. Evet arkadaşlar rushlayacağım. Dur bir dakika. Bir tane adam var hadi orada. 4 numara arkadaşım aldı.
Evet arkadaşlar, şu an rushlamaya çalışıyorum. Ama rushlamayacağım. Sonra da ölmek istemem. Bu neydi şimdi ya? Kardeşim azıcık yavaş sıksan olmuyor mu? Durun ben onu halledeceğim arkadaşlar. Sonra öyle rahatlarım. Geliyorum oraya oğlum. Yiyorsa yine sık vektörle. Geldim. Geldim geldim. Girdim aranıza. Şu an aranızdayım ben sizin. Arada pusma. Evet arkadaşlar. Birisini daha sıktım ama ölmedi. Hemen şimdi ben ona bakacağım bir dakika. Sen kim ölmüyor? Gel, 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 gel. Alayınız. Alayınız gelin ama ya. Senin vektörün arkadaş. Ama gördüğünüz gibi yeniyoruz. 27-17. Yani şu an biz öndeyiz. Çık bakalım aradan. Çık bakalım. Hayır. Şarjör. Şarjör dolduruyordum. Ki öldüm. Hadi be bastırın. Hadi bastır takım, bastır takım, bastır. Haydi takım, haydi takım, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hadi neredesin oğlum? Gel. Gel buraya sen. Adamların içine dalıyorum ya. Ölmem normal yani arkadaşlar. Canımın canını sıkılmasın diye elimden geleni yapıyorum. Ama daldığım zaman da hiç kill alamıyorum ki. Evet. Şu an burada birisi var. Da. Geberdi o. 8. killimi aldım. Çıkar kendini oğlum. Abi HS almış. Tamam. Arkadaşlar ne olur canını sıkılmasın. Bu sefer onlara kar alacağım. 5 leşimiz kaldı. O sizin var ya, ben sizin ciğerinizi sıkacağım oğlum, ciğerinizi. Siz bize meydan okuyorsunuz değil mi? Şimdi görürsünüz lan siz. Ya. Ya abi bu elimden geldiği kadar rushlıyorum arkadaşlar.
Aa! Durun, sıkmayın. Ya son kurşunu ben alacaktım be. Neyse arkadaşlar, bir serinin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi son sayıyı da alamadım. 8 leşim var. Bizim takımda galiba en az leş alan benim. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.